İftara değişik bir yemek yapacağız ama hop, önce alışveriş zamanı. A yüz birden bütün eksiklerimizi alıyoruz. Hem ulaşılabilir hem de çeşit çeşit ürün var. Eve dönüp ovadan basmati pirinçle yemeğimize başlıyoruz. Siirt'in en meşhur misafir yemeği desem ne yemek yaptığımızı anlayan olur mu? Burada Harun'la bir şeyleri paylaşamamışız ama izlerken ben bile sinir oldum. Evet, ilk önce pirincimizi tuzlu suya koyduk. Normalde baldo pirinçle yapılıyor fakat biz uzun zamandır basmati kullandığımız için basmati aldık. A yüz birde basmati satılması gerçekten büyük bir nimet. Bu arada bademleri soyup kabuklarını tavuklarımıza ikram ettikten sonra milkten tereyağıyla pilavımıza başlıyoruz. O kokuyu size gönderebilsem keşke. Gerçekten buram buram tereyağı kokuyor. Yine A yüz birden aldığımız diğer kuş üzümünü de ekledikten sonra bence ne yemek yaptığımızı anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Tavuk suyunu koyup pilavı pişmeye bırakıyoruz. Sıra geldi hamurunu yapmaya. Burada da tabii ki yeğenler un kullandık. Hamur yoğurma ile çok alakam olmadığı için bu işi Harun'a devrediyorum. E zaten çoğu şeyi Harun yaptı derseniz teessüf ederim. Az sonra yapacağım o ince dokunuşu izlemelisiniz. Ayrıca buradan Siirtlilere selam olsun. Bu gerçekten muhteşem bir yemek. İftar vakti yaklaştıkça kendimizden geçtik. Heh, bakın işte Harun kocaman parmaklarıyla bu şekli yapabilir miydi? Hem video benim olduğuna göre istediğimi istediğim kadar övebilirim. Şaka bir yana Harun'la birbirimizi tamamladığımız en güzel nokta bu olabilir. O mutfağa bayılıyor, ben de çok fazla bayılmıyorum. Ama bak salatanın her türlüsüne bayılırım. Özellikle de işin içinde köz varsa of. Çokça marka közlenmiş patlıcan ve biber almıştık. Hem pratik oluyor hem de çok lezzetliler. Zeytinyağı, limon, sarımsak ve harika bir salata oldu. Kesinlikle deneyin. Ve evet, perde pilavı diyenleri tebrik ederim. Gerçekten çok lezzetli oldu.